Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sene 13.sü gerçekleşiyor üniversitemizde mezuniyet törenimizin. Aynı zamanda sizin döneminizde gerçekleşen ilk mezuniyet töreni.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz.
Evet, ben de en az öğrenciler kadar, mezunlarımız kadar heyecanlıyım. Tabii onlar mezun oluyor ama biz Gelişim Üniversitesi'ne yeni intisap ettik. Fakat gördüğüm çok güzel bir tablo. Bugün ve yarın 8.000 öğrencimizi mezun ediyoruz. Bu aslında bir rekor, yani bir üniversite için bir rekor. Tabii burada ön lisans ve lisans 8.000. Bunların içinde işte yabancı öğrencilerimiz var, lisans öğrencilerimiz var. Ve toplam 13 mezun vermişiz. 13 yıldır mezun veriyoruz. Toplam 40 bin civarında Gelişim Üniversitesi'nin hizmete sunduğu, ülkenin ve insanlığın hizmetine sunduğu mezunları var. Bu bizim için büyük bir potansiyel Gelişim Üniversitesi adına. Bu mezunların da önemli bu, 6 bin kişisi lisansüstü. Yani bu da aşağı yukarı %13 civarında. Bu da büyük bir potansiyel. Yani 40 binin içinde %13'ü lisansüstü. Yani Gelişim Üniversitesi araştırma üniversitesi olma yolunda da büyük bir hamle yapıyor. Şu anda tabii üniversitenin 34 bin öğrencisi var. Bu 34 binin de 4500'ü 5000'i yabancı öğrenci. Dolayısıyla Gelişim Üniversitesi uluslararasılaşma konusunda da mevcut rakipleri yanında da önemli bir mesafe almış gibi gözüküyor. Tabii en önemli bir çıktısı benim gözlemlediğim, bir aydır gözlemliyorum. Güzel bir çıktı daha var. Programlarının %50'si akredite olmuş. Uluslararası akreditasyona sahip, yani çocukların aldığı diplomalar uluslararası geçerliliğe sahip. Bu da benzer üniversiteler arasında bir rekordur. Ve emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Mezunlarımızı da kutluyorum. Biraz sonra zaten mezunlarımıza bir hitap edeceğim. Bir konuşmam olacak. Oradan da takip edebilirsiniz. Başka sorunuz varsa alayım.
Hocam son olarak mezun öğrencilerimize ne tavsiye edersiniz kariyer hayatları için?
Vallahi mezun öğrencilerimize çok şey tavsiye ederim. Tabii konuşmamda da söyleyeceğim. Çünkü bilgi çok hızlı eskiyor. Fakat yenilikler çok daha hızlı gelişiyor. Dolayısıyla günceli takip etmelerini istiyorum. Mesleki olarak yaşlanmamalarını, hep genç kalmalarını istiyorum. Bunun da tek yolu kendilerini sürekli yenilemeleri, mevcut bilgilerle yetinmemeleri. Biz onlara sadece bir formasyon verdik, ansiklopedik bilgi yüklemedik. Dolayısıyla karşılaştıkları problemleri nasıl çözeceklerini ve bilgiye nasıl ulaşacaklarını çok iyi biliyorlar. Ben şuna inanıyorum, onların başarısı aslında bizim başarımızdır. Onların başarısızlığı bizim başarısızlığımızdır.